Yavaş yavaş akışıyla beraber başlıyor olacak.
Çok anlamlı bir günde aramızda oldunuz. Onları da söylemeden geçemeyeceğim. Özellikle değerli sunucu kardeşim benle Muzaffer Bey'i anons etti ama aslında gözükmeyen mimarlar vardı. Biri Büyükşehir Belediye Başkanımız, ona bir alkış istiyorum. Biri de Rıfat Bey vardı arkamızda. Tabii ki bunun dışında Gebze Belediyesi'nin çok değerli meclis üyeleri vardı. Ben onlara da çok teşekkür etmek istiyorum. Bizler için çok değerli olan, çok anlamlı bir şeyi, bir kompleksi bu bölgeye kazandırdık. Burada yapımından bugüne kadar emeği geçen işçi kardeşlerime de teşekkür ediyorum gerçekten, gönülden. Değerli arkadaşlar, burasının adı Darıca Hizmet Kompleksi. Hem bunun açılışını birlikte yapacağız, hem de bugün burada bir günde 120 bin kişiye yemek çıkartabilecek bir mobil aşevimiz var. Artı günde 5 bin kişiye yemek ulaştıracak ayrı bir mobil aşevimiz var. Bir de bir üyemizin, biraz sonra kendilerini tanıtacaklar zaten, anlatacaklar onlar, deprem aracı var. Bize hediye edildi. Ben kendilerine gerçekten teşekkür ediyorum. Değerli başkanım, değerli katılımcılar, kapalı alan 3615 metrekare. Sizlerle birlikte temelini atmıştık. Her iki başkanım vardı, sizler vardınız. Çok kısa sürede bitirdik. Tabii yüklenici firmaya da teşekkür ediyorum. Özellikle üzmeden bizi o dönemde bitirdi. Şimdi burası Gebze derken Darıca, Dilovası, Çayırova ve Dilovası'ndan, yani 4 ilçeden bahsediyorum bizim yetki alanlarımızdan. Bölge olarak baktığımız zaman buraya tam donanımlı bir mobil restoran kazandırdık. Deprem bölgesi, Allah korusun yarın öbür gün bir şey olduğu zaman zaten bizim çatı kuruluşumuz Türkiye Odalar Borsaları Birliği Türkiye'nin dışında da her yere ulaşır. Biz de dedik ki bu arada hem başkanımızın hem kamu yöneticilerinin hem de yöre yöneticilerin yükünü biraz hafifletelim. Biz de elimizi değil gövdemizi taşın altına koyduk.
Bu tesisi bu bölgeye kazandırdık. Amacımız bunun bugün lansmanını yapmak ve bu bölgeye hizmet etmek. Değerli başkanlarım, bir şey daha söyleyeceğim. Siz biliyorsunuz 365 oda ve borsa arasında Gebze Ticaret Odası farkındalığını yaratan bir odadır. Neden? Biz Gebze'nin, Kocaeli'nin tanımını yaparken sanayinin devleştiği, farklı kültürlerin birleştiği, bilimin vücut bulduğu, teknolojinin vücut bulduğu bir yer diye söylüyoruz. Bugün bir bileşim vaadimiz var değerli başkanım. Türkiye'nin değil, uluslararası bir proje, milli bir proje. Bugün bir teknik üniversitemiz var, değerli rektörümüz aramızda. Ona da hayırlı olsun diyorum yeni görevinde. Kutluyorum kendisine. Aynı zamanda Araştırma Üniversitesi bizim için çok değerli. Yüksek hızlı trenin geçtiği, bir tarafının deniz olduğu, bir tarafının da tarihe damga vuran Fatih Sultan Mehmet'e otağına misafir ettiği bir yer. Bizim için çok değerli. Cumhurbaşkanı'yla beraber yaptık. Ona da bir alkış istiyorum. Sağ olsun. Beraber yaptık ve Emniyet Genel Müdürlüğü bizi takip etti, teşekkür etti. Onlara da teşekkür ediyorum. Gururla söylüyorum ki başarı ve iktidarla dolu olan projelerimiz devam edecek.
Değerli başkanı, meclis başkanı, yönetim kurulu üyesi kardeşlerim, benim çok kıymetli ve değerli çevre il ve ilçelerden de gelmiş oda borsa başkanlarım, sevgili Gebzeli dostlarım, hepinizi şahsım ve Türkiye Odalar ve Borsa Birliği adına saygıyla selamlıyorum. Bugün daha önce temelini attığımız Gebze Ticaret Odamızın, Darıca Belediye'mizin birlikte ilçemize kazandırdığı bu yeni hizmet kompleksi vesilesiyle aranızda bulunmaktan onur duyuyorum. Özellikle biraz önce Nail kardeşim ifade ettiği için söylemek istiyorum. Eğer bugün Türkiye'de ve dünyada mark olmuş şehirlere baktığınız zaman Gebze'de zaten bunu hak ediyor. Baktığınız zaman arkasında bir başarı hikayesi görürsünüz. Bu da başarı da şu. Hani kültürümüzde çok güzel bir söz var ya, birlikte rahmet ve bereket, ayrılıkta azap gelir diye. İşte Kocaeli'nde bu var. Başta Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanımız, Darıca Belediye Başkanımız, Ticaret Odamız hepsi birlikte hareket ediyor. Eğer birlikte hareket edince de işte bu güzel eserler ortaya çıkıyor. Allah hepsinden razı olsun. Bir alkış yapın şimdi işte. Özellikle Gebze Ticaret Odamız vizyonuyla, faaliyetleriyle devamlı öne çıkan başarılı bir odamızdır.
Kalitesiyle, çalışmalarıyla oda camiamızın iftihar ettiği örnek bir kurumdur. Mesleki eğitimden toplum hizmetlerine, teknolojiden sağlık desteklerine kadar birçok çerçevede üyelerimize hizmet sunmaktadır. Ayrıca kendisinin de görev aldığı akreditasyon kurulunda 5 yıldızlı bir odadır ki uluslararası düzeyde vermiş olduğu hizmetin kalitesi ve standardı belgelenmiştir. Yani Gebze Ticaret Odamızın vermiş olduğu hizmetin standardı Paris, Berlin, Londra odaları hangi standartta hizmet veriyorsa Gebze Ticaret Odamız da o standartta hizmet veriyor. Özellikle Gebze Ticaret Odamız her milli meselede muhakkak aktif olarak kendini göstermektedir. Ben kendilerine bizzat şahit olduğum için söylüyorum. Elazığ'da, Malatya'da, Erciş'te, Soma'da, Hopa sel felaketinde hemen yardıma koştular. Bizzat da şahitim. Muğla'daki orman yangında daha ilk günden hızla seferber oldu. Nail Başkanımız hemen o bölgede kendini de gösterdi. Canla başla çalıştı. Sahada ihtiyaç duyulan her ürünü temin edip gönderdi. Yangında zarar gören vatandaşlarımızın ihtiyaçlarının karşılanması noktasında muazzam bir çalışma yaptılar. İşte zaman zaman soruyorlar ya, ticaret odası daha ne yapsın? Gebze Ticaret Odamız. Öyle mi?
Hizmet binası mantığıyla yola çıkılan bir çalışmaydı. Her gün farklı farklı işler içerisine koyarak adını komplekse çevirdiğimiz bir proje oluştu. Allah razı olsun, ortaklaşa kafa kafaya verdik. Birçok konuyu da işin içerisine ilave ettik. Söylemiş olduğu 3700 metrekarelik hizmet alanının her metrekaresinin içerisinde insanın olduğu bir proje ortaya çıktı. Yaşlısı da, engellisi de, kadını da, çocuğu da, zengini de, fakiri de. Herkesin burada. Herkesin ilgilendiren bir proje haline geldi. Tabii karşılıklı bir kısmını bir belediye olarak bizlerin işleteceği, bir kısmını Engelliler Derneğimizin, bir kısmını Ticaret Odamızın topluma faydalı olacağımız muhteşem bir kompleks haline geldi. Allah ticaret erbaplarımızın kesesine bereket versin. Rabbim onların kesesini şen etsin. İhracat rekorları kırsınlar inşallah. Bize de düşen bunlar. Biz dua edeceğiz. Rabbim işlerini hayırlı asan eylesin. Tabii Nail abimizle birlikte Yaşadığımız süreçte ben de 13-14 yıllık aktif siyasetin içerisindeyiz. Nail abimizin göreve geldiği günden bu yana da Gebze Ticaret Odası kendi, kendi içinde değil, tam bütün şehre hizmet eden bir anlayışla her yerde olmaya gayret eden bir başkanı, bir yönetimiyle ilçemize de muhteşem bir eser kazandırıyor. Ama şu anda belki konuşmasında bile hiç konuşmadığımız bir ilk yardım araçlarımızın olduğu, efendime söyleyeyim 112 acil binamızın yapıldığı, yani kamuya dair ne varsa her zaman ticaret odası ve ticaret erbapları bizimle beraber olmuştur. Biz de onun için diyoruz ki Allah onlardan razı olsun. Rabbim birini bin etsin. Daha böylesine nice güzel projelerde milletimize hayırlı işler yapmak, milletimizden de Allah razı olsun dedirtmek adına daha nice güzel projeleri de Rabbim yapmayı nasip etsin. Tabii bunları hem Büyükşehir Belediye Başkanımızın destekleriyle hem Ticaret Odası üçlü saç ayağında güzel bir projeyi ortaya çıkardık. İnşallah bundan sonrası artık bizde. Bundan sonrası artık daha çok insanın faydalanması adına burayı çok daha işlevsel hale getirmek amaç. İnşallah ümit ediyoruz ki Darıca'nın şu anki bulunmuş olduğumuz bölge hem Kazım Karabekir hem Nene Hatun mahallemizin tam göbeği. Yani 50 bin nüfuslu Kazım Karabekir Mahallesi, 30-35 bin nüfuslu Nene Hatun Mahallesi'nin tam bir merkezi. Yani şu komplekse 70-80 bin kişi araca binmeden yürüyerek ulaşılabilecek bir noktada. Stratejik olarak da çok güzel bir nokta. Ümit ediyorum ki hizmetlerimiz daim olur. Vatandaşımızın da buradan bizlere bir Allah razı olsun demesi bizim için çok kıymetli, çok değerli. Bu vatandaşımızın hayır dualarıyla sanayicilerimizin de işlerine bereket olur inşallah diye de temenni ediyorum. Daha böylesine nice hayırlı hizmetler yapmayı, sizlere güzel, sizlerin hayatını kolaylaştırmak adına birazdan yukarıda Büyükşehir Belediye'mizle beraber bir spor kompleksi yaptık. İnşallah yakın zamanda orayı da açacağız. Hemen şu yukarıda bir hayırsever iş adamımızla kültür merkezi yaptık. Yani Darıca Belediyesi işbirliğine açık, birlik ve birliğin ruhundan anlayan, birliğin de gücüyle hizmet ortaya çıkartan bir anlayışla bu işleri yapıyor. Ben tekrar tekrar Nail abiye çok çok teşekkür ediyorum. Bir seçim süreci var. Buradan tekrardan ona başarılar diliyorum. Tek rakibimiz Türk Hava Yolları derler ya. Nail abi de o hale geldi şu anda. Tek rakibi Türk Hava Yolları. Rabbim gücünü, güç kuvvetini artırsın. Başarılar diliyorum inşallah. Hayırlı bir sonuç olur diye de temenni ediyor. Her birinizi Allah'a emanet ediyor. Hayırlı günler diliyorum.
Tabii Darıca için güzel bir gün daha yaşıyoruz. Ben bu güzel projenin ortaya çıkmasında çok kıymetli katkıları olan değerli TOBB Başkanımıza, değerli Gebze Ticaret Odası Başkanımıza, Belediye Başkanımıza ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Darıca'mıza hayırlı uğurlu olsun diyorum. Tabii az önce konuşmacılar da ifade ettiler. Birliktelikten gerçekten kuvvet doğuyor, bereket doğuyor. Ve burada tam bir birliktelik örneği var. Beraber çalışınca ne kadar güzel hizmetlerin yapıldığının çok güzel, somut, ete kemiğe bürünmüş hali var. Bu bina için emeği geçen herkesi ve bu aklı tebrik ediyorum. Zaten Kocaeli'de sürekli olarak yapmaya çalıştığımız da bu. Bir söz vardır, buradaki herkes biliyor. Ben de bilirdim o sözü. Ama bazen bilmek ve anlamak farklı farklı oluyor. O söz şu: insanı yaşat ki devlet yaşasın. Bu söz kimin? Bilmeyen var mı? Şeyh Edebali'nin, değil mi? Şeyh Edebali Osman Gazi'ye nasihatnamesinde bunu söylemiş. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın demiş. Aslında temel olarak baktığınızda mevzunun özü bu. Devlet de millet içindir, insan içindir. Belediye de insan içindir. Bütün kamu, kurum ve kuruluşları, odalar, buna benzer bütün yapılar millet içindir, insan içindir. İçinde insanın olmadığı hiçbir teşkilattan hayır gelmez. Bunu biraz ilerleteceğim. İçinde insan olmayan, insanın merkezine oturmayan ticaretten de hayır gelmez. Bizim kadim ticaret geleneğimizde, gerçi bir Muşlu olarak size sataştılar ve siz de cevap bile vermediniz ama <laughs> Kayseriler bunu çok iyi bilir Rıfat abi. Müşteri veli nimettir, değil mi? Müşteri veli nimettir lafının içinde bile aslında ne var? İnsan var. İnsan odaklı bir ticaret anlayışınız yoksa aslında orada da kayıptasınız. Böyle baktığınız zaman şehirlerin yönetimindeki yeni trendleri okuduğunuzda da aynı şeyi görüyorsunuz. Yapılan bütün çalışmalarda insanı merkeze oturtuyorlar. Biz de Kocaeli Büyükşehir Belediyesi olarak dedik ki, insanı yaşat ki devlet yaşasın anlayışını taşıyalım, mutlu şehir diyelim. Bizim varlık sebebimiz insanlarımızın mutlu olması. Biz sadece bu amaç doğrultusunda çalışırız dedik. Hani Mustafa Kemal Atatürk diyor ya, çağdaş medeniyetler seviyesine ulaşmak.
O orada bir hedeftir. Yaklaştıkça o daha ileri gider. Ne zaman onu siz yaparsınız? Standardı siz koyuyorsanız. Aslında bizim hedefimiz o. Belediyeciliğin standardını biz koyacağız. Oda iş ve işlemlerinin standardını, ticaretin standardını sizler koyacaksınız. Tıpkı bir zamanlar ahilik teşkilatında bu nasıl yapıldıysa dünyaya ticaretin standardını da inşallah bir gün bizim memleketimiz esnafı, tüccarı koyacak. Artık Muşlular mı önde olur, Kayseriler mi bilemem. Bizimkiler olsun da kim olursa olsun. Ben bir kez daha bu başarılı hizmet için sizleri tebrik ediyorum. Zor zamanlardan geçtiğimiz doğru. Zorluklar olduğu doğru. Ama unutmayın ki her zorlukla beraber bir kolaylık da vardır. Ve fırtınalı denizlerden örnek verdiniz. Fırtınalı denizlerdeki fırtınalar ne kadar sert olursa olsun martı denizlerden vazgeçmez dediniz ya. Ben de şöyle bir hatırlatma yapayım. Usta kaptan fırtınalı denizlerde belli olur. Sayın Cumhurbaşkanımız bütün bunların üstesinden gelecektir. Buna da emin olun. Zerre kadar şüpheniz olmasın. Bu kadar karmaşanın arasında dünyanın sustuğu, herkesin yerinde oturduğu bir ortamda tahıl koridorunu açmasıyla, oradaki barış görüşmelerine liderlik yapmasıyla, dün Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda dünyaya verdiği mesajlarla ne kadar usta kaptan olduğunu bir kez daha gösterdi. Emin olun, Türkiye emin ellerde.
Kocaeli'miz yılda 50 bin nüfus alıyor. Sayın Başkanım, Darıca ilçe olduğunda 2008 yılında, bundan 14 yıl önce 85 bin nüfusu vardı. Bugün 125 bin, 225 bin nüfusu var ve bu şehrin insanların yaşam standartlarını arttırmak konusunda belediyelerimiz çok büyük işler yapıyorlar. İşbirliğiyle yapıyoruz. Herkesten fikir alıyoruz. Herkesle birlikte yapıyoruz. Bütün işlemlerimizi halkımız daha güzel yaşasın. Merkeze insanı koyuyoruz. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın şiarıyla yola çıktık ve bunu da başarıyoruz. Ben burada çok uzatmayacağım, çok zamanınızı almayacağım. Burada Nail Başkanıma ve ekibine seçildiği günden bugüne yapmış olduğu güzelliklerden dolayı hem asli işlerini yapıyorlar hem onun dışında da yaşam standartlarımızı arttırmak konusunda el birliğiyle bizim taleplerimiz neyse, ben geçmişte Dilovası Belediye Başkanlığı da yaptım. Bir sağlık ocağı istedik. Sağlık ocağını yaparız dedi ama daha sonra Dilovası Sağlık Ocağı devasa bir kompleks oldu. Burası da küçük bir proje diye başladı. Allah'a hamdolsun bir kompleks ve bu kompleks Darıca'mıza güzellikler, hayırlar getirecek. Siz bir okul sözü verdiniz. Ben biliyorum ki okul yapılırken proje büyüyecek. Yanına bir de yurt yapacağız. Ticaret odasıyla birlikte inşallah.
Bir alkış istiyoruz. Sayın Başkanım olur değil mi inşallah? Neden olmasın? Ben Ticaret Odası seçimi var. Nail Başkanıma ve ekibine başarılar diliyorum. Emeği geçen herkesi ama herkesi kutluyorum. Bu tesisin Darıca'mıza, Kocaeli'mize, ülkemize, insanımıza güzellikler getirmesini diliyorum. Her birinizi saygıyla selamlıyorum.
Başkanım. Başkanım. Buradayız Sayın Başkanım. Başkanım, buradayız. Sayın Başkanım. Muzaffer Bey.
Bizi üzmeden, projede istediğimiz revizyonları yaparak böyle bir eseri ortaya çıkardık.
Ya Allah, Bismillah.
Sayın Başkanım.
Evet, Kızılay.